Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Antarktika'nın devamını çekiyoruz arkadaşlar. Birinci bölümde bildiğiniz üzere bunları şimdi aynı saatte çekiyorum. Çünkü öbür video çok uzun sürmüştü. Şu anda ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Evet. Bu arada bunları aynı günde atmam birazcık saçma. En son burada kalmıştık. Evet, bu arada bu Antarktika'nın ikinci bölümü arkadaşlar. Hadi bakayım, dalıyoruz. Kulüp kulüp. Kamp 2 buradaydı. Kamp 2 buradaydı. Evet, şu anda burayı hatırlayanlar vardır. Buraya bile gelememiştik arkadaşlar yani. Ben biliyorum da buraya bile gelememiştik. Şimdiden bir ses Antarktika'yı bugün bitireceğimizi söylüyor. İşte bugün değil de belki ikinci, üçüncü bölümler, yani üçüncü, dördüncü bölümlerde bitireceğimizi diyor. Şimdiden bir ses. Bu arada arkadaşlar bu videoları aynı günde yayınlıyorum. Çünkü size göstermek istiyorum. İkinci bölümü bu. Lütfen like atın arkadaşlar. Bugün belki de sadece iki bölüm çekmeye çalıştım. 3 eğer yarım bırakacaksak, yani eğer nereye kadar geleceksek artık o bölümleri de çekmemi istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten sizler için şu anda canlı yayın bile çekiyorum. Abi ikinci bölümü ya. İkinci bölümü. Antarktika'nın. Lütfen like atın ya. Bir de canlı yayın. Aynı günde aynı iki tane bölüm. Bir de canlı yayın arkadaşlar ya. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın ya. Gerçekten. Alın, ikinci kampa geldik. Kaldı iki kamp. İki kamp sonra oyun bitiyor zaten. Evet, suyumuzu içelim. Bayağı susamışız. İç yarasın koçum. Evet, 100 oldu. Şunu da dolduralım. Enerjimiz de düşmüş. Enerji çubuğunu yedik. Ve şimdi arkadaşlar üçüncü kampa doğru yola çıktık şu anda. Haydi baş bismillah. Hepimizin o anı beklediği, hepimizin o beklediği an işte bugün. Kamp 3. Evet. Ay. Arkadaşlar daha şu koca tepeye çıkacağız ya. Kocaman şu tam en tepeye çıkacağız ya. Ayıptır ya.
Lambaları da göremiyorum ki. Şurada bak, ta şuraya kadar çıkacağız. Tepenin zirvesine çıkacağız. Daha çok yolumuz var. Ama ben şimdiden yorulmaya başladım var ya. <coughs> Ay. Oo. <coughs> Güneye doğru gidiyorum. Burası arkamız kuzey, yanımız batı, şu öbür yanımız doğu. Güneyden gidiyoruz şu anda. Şimdi rotamız değişti. Doğuya gidiyoruz. Allah'ım adamlara bak ya. Arkadaşlar adamlara bakın ya. Gördünüz mü şuradalar. Şurada parkur var burada. Şurada. Mouse'umu izlersiniz. Şurada. Abi adamlara bakın ya. Beleşçilik yapıyor. 3 kişilik grupla gidiyorlar ya. Ben de arkalarından geliyorum. Yavaş yavaş. Adamlar buraya tırmanırken ben daha şuradaydım, aşağıdaydım. Allah'ım ya Rabbim ya. Geliyorum beyler. <laughs> İşaret fişeğini sona saklayacağım arkadaşlar. Kazanırsam tabii. Oyunun en sonlarına saklayacağım arkadaşlar. Allah'ım buradan da geçilmez. Bak adamlar daha buradan geçerken ben ta şu aşağıdan geliyordum. Yalnız buradan da düşen yani. Düşünsene buradan düşüyoruz arkadaşlar. Ta en başa bir daha çıkıyoruz. Daha çıkıyoruz. Valla ben oyunu direkt kapatırdım. Video kapatırdım ya. Geliyorum beyler. Aa beni beklemişler. Arkadaşlar beni beklemişler ya da salak gibi, enayi gibi yolları bilmiyorlar. İki seçenek var. Ya beni beklediler ya da yolu bilmiyorlar. Allah Allah. Bence yolu bilmiyorlar. E hadi geldim. Arkadaşlar anladık, bunlar yolu bilmiyor. Aynen. Bunlar birbirleriyle konuşuyor ya da takıldılar. Oyun takıldı benim galiba. Şaka mısınız siz ya? Arkadaşlar bence yolu bilmiyorlar. Şeyden izleyeyim bakayım ya. Allah Allah. İçime bir şüphe tuttu arkadaş. Oyunum da takılmış olabilir. Yani çünkü kamera çalışmıyor. Ekipmanlar tamam. Ay.
Kamera hiçbir şekilde çalışmıyor. İnşallah oyun donmamıştır ya. Donsa arkadaşlar oyunu bitiremeyeceğim. Ve oyundan çıkmak zorunda kalacağım. Oyundan çıkmak zorunda kalırsam video biter. Yani çok kritik bir an. İnşallah donmamıştır oyunu. Level der yoksa. Neyse biz bunları düşüneceğimize oyunu bitirmeye odaklanalım. Oğlum bu çocuk da donmuş. Arkadaşlar evet oyunum donmuş benim. Anlaşıldı. Bunların hiçbiri yoksa burada takılmazdı. Bu ne böyle ya? Bunların hiçbiri burada takılmazdı arkadaşlar. Ya benim oyunum dondu ya da bunlar takıldı. Herkes böyle hareketsiz donmuş ya. Allah'ım ya. Arkadaşlar bari level demesin. Yani oyunun kendisi hareket ediyor da oyuncuları hareket etmiyor. Baksana oyunun ne? Ay abi. Karakterimdeki şeyler de hareket etmiyor. Ben bittim. Ben bittim. Evet ben bittim. Oyunum şu anda biraz sonra hiç çalışmayacak. Oyunun kendisi şu anda bir fırlat diyeyim. Yani fırlatıyor da yani. Arkadaşlar. Abi siz şaka mısınız? Şeyi fırlatmıyor. Vinson Dağı'na ulaştık. 7. dakikada ya. Arkadaşlar Kamp 3 burada aşağıda. Kuzey Ritke geçidinden geçiyoruz. Duman çıkmıyor ya. Şaka gibi. Neyse boşver. Arkadaşlar oyunum donmuş olabilir. Ama oyunum devam ediyor mu? Ediyor. Allah'ım ne oluyor ya? Oyunum devam ediyor mu? Ediyor. Sonuçta. Abi ne oldu? Arkadaşlar oyunum dondu diye beni oyunun dışına attı. Evet arkadaşlar. Video burada bitmiştir. Oyunum dondu çünkü. Abi sen şaka mısın? Beni niye attın ya oyundan? Şaka gibi. Aa, arkadaşlar biz bugün de bitiremeyeceğiz. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani bu videoyu yollayacağım tabii ki. Ama Yani arkadaşlar yarın ya evet canlı yayın yapacağım bunu da yarın normal bir video çekeceğim. Yani bunun ikinci kamptan başlayıp üçüncü kampa doğru gideceğim yarın. O yüzden benden video beklemeyi unutmayın. Yani şu anda oyun donmuş olabilir. Ama bunu YouTube'a yollayacağım. Ve canlı yayın olarak da yükleyeceğim bunu. İki bölümü de, bu ikinci bölüm ama o üçüncü kampa gelmemiş olabilirim ama yine de yükleyeceğim ben bunu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani buraya kadar gelebildim. Gördünüz zaten siz buraya kadar. Gördüğünüz için yüklemek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle talihsiz olaylar olabilir. Şu anda yükseklik eksi 351 gösteriyor. Yani metre olarak eksi ama. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölüm yarın gelecek ama canlı yayın olarak değil, normal video olarak. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.